Gotham, karanlığın hiç dinmediği, geceleri bile korkunun yankılandığı bir şehir. Her köşesinde bir hikaye, her binasında bir trajedi gizli. Bu şehri ayakta tutan tek şey belki de korku. Ve o korkunun adı Batman. Batman maskesinin ardında intikamla yoğrulmuş bir vicdan. Düzen getirme umudunun bir sembolü. Ama bir gün bu denge değişseydi, ya Joker yani kaosun ta kendisi Batman'in yerini alsaydı, sizce Gotham o zaman neye dönüşürdü? Aslında bu sadece ne olurdu türünden bir hayal değil, insanın karanlık ve aydınlık yanlarının yer değiştirmesi üzerine bir deney olurdu adeta. Batman ortadan kaybolduğunda şehir önce sessizleşirdi. Suçlular korkularının kaynağının yok olduğuna inanırdı ama Gotham'da hiçbir şey uzun süre boş kalmaz. O denge mutlaka bir şekilde yerini bulur. Ve bu kez o boşluğu dolduran beklenmedik biri: Joker. Artık yalnızca kaosun sembolü değil, adaletin yeni tanımı. Bir sabah Gotham halkı uyandığında gökyüzünde bir yarasa değil, bir gülümseme sembolü görürler. O gün Joker, Batman'in yerini almış olur ama kendi yöntemleriyle. Onun adalet anlayışı ise farklı. Suçluları yakalamak yerine onları oyuna dahil ederdi. Bir hırsızı polise teslim etmek yerine ona seçim yaptırırdı. Ya kendi suçunun kurbanı olacaksın ya da kendin teslim olacaksın. Bu çarpık adalet anlayışı kısa sürede tüm şehirde yayılırdı. Suç oranı düşerdi evet ama korkudan değil, bilinmezlikten. Artık insanlar neyin doğru, neyin yanlış olduğundan emin olamazdı. Çünkü Joker'in gözünde herkes potansiyel bir suçluydu. Ve ironik bir biçimde Gotham halkı şunu düşünmeye başlardı: Belki de Joker Batman'den daha etkili bir koruyucu. Fakat bu koruyucu vicdanla değil, delilikle hareket ediyor. O düzeni sağlamak için düzeni yıkan birisi. Ve zamanla Joker bir halk figürü haline gelir. Televizyonlarda, gazetelerde, hatta sosyal medyada. Kimileri onu yeni Batman olarak görür, kimileri ise şehrin sonu olarak. Yani şehir tam olarak ikiye bölünmüştür. Ama insan doğası ilginçtir ki korkudan doğan saygı zamanla inanca dönüşür. Joker'in maskesi artık bir korku simgesi değil, özgürlüğün bir metaforu haline gelir. Tıpkı Batman'in maskesinin bir zamanlar umudun sembolü olması gibi.
Where's Dent? Have all these rules and you think they'll save you.
Ve belki de Joker'in en zekice hamlesi de şu olur: İnsanların korkularını inançlarına dönüştürmek. Fakat bütün bu karmaşanın ortasında Joker'in iç sesi asla susmazdı. Çünkü o hiçbir zaman Batman'i tamamen yok etmek istememişti. Onunla birlikte var olmuştu. Batman olmadan kim olduğunu bilemezdi. Şimdi onun yerine geçtiğinde artık o denge bozulmaya başlar. Çünkü Joker bile neye dönüştüğünü anlayamaz. Bir gün aynaya baktığında artık o çılgın palyaço değil, maskesinin ardında anlam arayan yorgun bir adam olurdu. Ve belki de ilk kez Joker vicdan azabı hissederdi. Çünkü düzeni sağlarken kendini kaybetmişti. Zaman geçtikçe şehir değişirdi. Suç azalmış olurdu ama umut da öyle. İnsanlar artık birbirine gülümsemeye çekinir çünkü artık gülümsemek Joker'in sembolü haline gelmiştir. Yarasa amblemi yerini gülümseyen yüzlere bırakırdı. Fakat bu yüzlerin ardında başka bir korku daha saklı. Kaosun düzeni. Belki de Joker'in asıl amacı da bu. Düzenin ne kadar ince bir çizgi üzerinde durduğunu göstermek. Ama bunu başardığında artık oynayacak bir oyun kalmamış olurdu. Ve işte o zaman bir gece Gotham yine sessizleşirdi. Ve gökyüzünde yeniden tanıdık bir silüet. Batman. Batman geri dönmüştü. Ama bu sefer savaş yumruklarla değil, fikirlerle olurdu. Evet, buradan şu sonuca varıyoruz. Eğer Joker Batman'in yerine geçseydi belki şehir daha güvenli olurdu ama asla huzurlu olmazdı. Çünkü Joker'in yöntemi korkuyla öğretmek, acıyla düşündürmekti. Fakat ortada şöyle bir gerçek var. Joker'in düzeni Batman'inkinden daha kalıcı olabilme imkanına sahip. Çünkü insanlar korktukları şeye saygı duyarlar ve bazen saygı sevgiden daha güçlüdür. Belki de bu yüzden Gotham asla kurtulamayacak. Çünkü bu şehir hem Batman'i hem de Joker'i aynı anda yaratabilecek kadar bozuk bir şehir. Ve biz izleyiciler olarak hangisini tercih ettiğimize göre kim olduğumuzu belli ediyoruz. Bir gün maskeler düşerse belki de hepimiz Joker kadar deliyizdir. Sadece kendi düzenimizi koruyacak kadar akıllı görünürüz.